Haberler nokta com Spor'a hoş geldiniz değerli izleyenler, takipçiler. Ben Dilşat Özcan. Trendyol Süper Lig'in onuncu haftasında oynanacak karşılaşmaları değerlendirmek üzere spor yazarı Alper Kınar bizlerle birlikte. Evet Alper Bey, yeniden yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı.
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Trendyol Süper Lig'in onuncu haftasında oynanacak karşılaşmaları değerlendirelim istiyorum birlikte. Tabii Beşiktaş'la başlayacağız. Trendyol Süper Lig'in onuncu haftasında Beşiktaş saat yirmide Recep Tayyip Erdoğan Stadında Kasımpaşa'ya konuk olacak. Erteleme maçında Konyaspor engelini iki sıfırlık bir skorla atlattı siyah beyazlılar. Şimdi sırada tekrar bir galibiyet arayışındalar. Beşiktaş tabii dört maçtır Kasımpaşa'yı yenemiyor. Bu karşılaşmayı şimdi öncelikle nasıl değerlendirirsiniz? Sizce Beşiktaş galibiyete ulaşabilecek mi?
Şimdi Beşiktaş saha içerisinde özellikle Sergen Hoca rakibe göre nasıl oynayacağım onu araştırıyor. Geçen Konyaspor karşılaşmasında da onu gördük.
Hı hı.
Daha önceki maçlarda daha çok önde basan, top, topu kaptırdığı zaman arka tarafta sıkıntı yaşayan Beşiktaş e, portresi vardı sahada ama son maçta tamamen defansif kurguyla sahaya çıkmış. Biraz eskilere gitmiş esasında baktığınızda.
Hı hı.
Biraz Lucescu'nun o e, arkada sağlam yapılı Beşiktaş'ı önde bir serbest vuruş veya bir korner bulursa gol bulurum düşüncesiyle sahada olan bir Beşiktaş. E, hissettim, gördüm. Bir şeyleri arıyor Sergen Hoca esasında. E, yeni taktiksel deneyimler e, saha içerisinde neler çıkartırım umudunda.
Hı hı.
Fakat her maç bunu yapamazsın. Konyaspor daha önceki karşılaşmalarında da bu gol yollarında, final paslarında, final vuruşlarında zafiyet yaşayan, oyun kurgusu iyi olan, oyunu iyi kuran, ön tarafa iyi top aktaran bir takım hüviyetinde her zaman için. Bu sezon, geçtiğimiz sezon da öyleydi, fena değil. Şimdi e, o Konya'daki sistem her maç tutmaz. Burada daha efektif bir takım var karşında.
Hı hı.
Yani önde oynamak zorundasın. Ön tarafta çoğalmak zorundasın. Kenarlara inmek zorundasın. Çizgiye inmek zorundasın ama e, Sergen Hoca temkinli olmak zorunda. Orta sahada bakın bugün çok temaslı bir oyun olacak. Bugün sert bir oyun olacak.
Hı hı.
Hem hava e, durumunun etkisi, hem e, Kasımpaşa'nın bulunmuş olduğu durum itibariyle, kendi sahasında oynamış olması itibariyle Beşiktaş hangi e, sistem içerisinde olacak? Konyaspor karşılaşmasındaki oyun kurgusunda mı olacak? Yoksa bir evvelki karşılaşmada, e, Kocaeli karşılaşmasında uyguladığı oyun kurgusunda mı olacak? Beşiktaş'ı e, hangi e, yapıda göreceğiz? Hangi oyun şablonunda göreceğiz? Ben öncelikle onu merak ediyorum. Yani Beşiktaş sahada gerçek kimliğini, gerçek e, oyun şablonunu çıkartacak çalışmalar içerisinde olabilecek mi? Rafa Silva
Hı hı. Evet, ona da gelecektim aslında.
mental olarak, buyurun söyleyin.
Ee, sakatlığı, nede- sakatlığı nedeniyle kadroda yer almayacak Rafa Silva. E, peki bir eksikliğini çekecek mi Beşiktaş negatif yönde?
Şimdi şöyle bir durum var Beşiktaş'ta. Rafa Silva birkaç maçtır mental olarak geriliyor. Özellikle Gençler Birliği iki bir kaybettiğimiz maç, Kocaeli karşılaşması, buralarda mental anlamda çöküş içerisinde.
Hı hı.
Hoca, takım, e, liderlik, kaptanlık vesaire birçok konularda esasında Rafa Silva e, bence Beşiktaş'ta hedef olan isim oldu son maçlarda. Hedef.
Hı hı.
Yani şu kaptanlık Ndidi'ye verildi, Mert'ten alındı, Orkun'a verildi. E, bunlar e, takımın as oyuncusu, lider oyuncusu, e, en baba oyuncu tabir, tabir edilen oyunculardan biri olan Rafa Silva'yı mental anlamda gerdi. Futbolda sak- sakatlık ruhsal ve bedensel sıkıntıların bir arada ortaya çıkmasıyla kaynaklanan bir hadisedir.
Hı hı.
Yani vücut ve beyin birbiriyle eş, eş uyum sağlamazsa sakatlık çıkar. Yani başka yerde olursa kafan, e, psikolojik mentalin iyi değilse vücudunda sakatlıklar meydana. Beşiktaş Rafa Silva'yı kaybediyor açık ve net konuşmak gerekirse.
Hı hı.
Sergen e, Hoca'nın e, liderliği, Sergen Hoca'nın e, eski yıldız bir isim olması e, özellikle star oyuncular üzerinde biraz etki yaratıyor. Bu böyledir yani, dünyada böyledir. Yani e, eski dönemlerin büyük isimleri yeni dönemlerin büyük isimleriyle ister istemez duygusal çatışmalar yaşamıştır. Bunu daha önce Sergen Hoca başka hocalarla da oynadığı dönemde de yaşadı, futbolculuk döneminde de yaşıyor, şu anda da yaşıyor bana göre. Yani bütün hepsi birbiriyle eş orantılıdır bu işlerin. Yani Beşiktaş'ın sahadaki başarı oranı, başarısızlık oranı, böyle bir durum var. Ben Rafa Silva'nın Beşiktaş'ta yavaş yavaş döneminin bittiğini düşünüyorum. Bu biraz iddialı bir konuşma olabilir benim adıma ama ben gördüklerimi e, hisseden bir ismim.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle Türk futbol dünyasında bile bilgilerimize, düşüncelerimize e, itibar eden büyük futbol adamları var. Benim de zaman zaman e, telefonla irtibatlaştığım, konuştum. O yüzden doğru söylediğime inanıyorum ben bu konuda.
Hı hı. Peki bu karşılaşmada negatif yönde bir etkisi olur mu Rafa Silva'nın yokluğu?
Şimdi ne olacak? Ee, Ndidi, e, Orkun veya Ndidi'yi sıkıntı yaşayabilir diye oynap Öndi, Orkun Çörni yapabilir orta sahada. Yani böyle bir kurgu da var.
Hı hı.
El Bilal'i e, solda oynatacaktır. Cengiz'i sağda oynatacaktır. Ndidi, Orkun orta sahada e, ya da Orkun Çörni, bilemiyorum.
Hı hı.
Olumsuzluk tabii ki yaratır. Rafa Silva bu takımın en iyi oyuncusu yani.
Hı hı. Evet.
Seni ön,
E, buyurun buyurun.
seni ön tarafa taşıyan, rahatlıkla iki üç tane oyuncu eksiltebilen, arka tarafa koşu yapabilen, son maçlarda Beşiktaş'ın gollerinin bulunmasındaki en önemli, golleri bulmasındaki en önemli ayak Rafa Silva.
Hı hı.
Gençler Birliği maçında attırdığı gol, Kocaeli karşılaşması, son oynanan Konya maçındaki oyunu bana göre Rafa Silva iyi değildi.
Hı hı.
Çöküktü ama e, yine de ayağını yanında taşıyan bir isim, attığı bir pas Beşiktaş'ı e, gol yollarında, final vuruşlarında öne geçiriyor. Bu, böyle oyuncuyu kaybetmeyeceksin.
Hı hı. Peki e, sordum ama tekrar dile getirelim istiyorum. Şimdi Beşiktaş deplasmanda oynuyor. Deplasmanda bir e, galibiyet alabilir mi sizce? Net bir e, cevap istiyorum aslında. Tabii ki bunun bir netliği yok. E, futbol bu. Her şey olabilir ama e, siz nasıl görüyorsunuz Beşiktaş'ı o anlamda?
Şimdi şöyle, orta sahada Beşiktaş hakimiyeti eline alırsa,
Hı hı.
rakibin e, ön duvarını yıkarsa arka tarafa koşu yapacak oyuncuları var. Fakat Beşiktaş, iddialı konuşuyorum, rakibin hızlı sprint ayakları Beşiktaş'ınkinde, Beşiktaş'ın esasında e, yarım oynayan Cengiz olsun, Bilal Toure olsun, Abraham olsun, e, Rıdvan olsun, biraz da Orkun olsun, beş altı tane isim söyledim. Bakın, bu oyuncuların mentalinden, bu oyuncuların fiziki kuvvetinden daha kuvvetli bir Kasımpaşa oyuncu grubu var diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ben bu karşılaşmada gollü beraberlik veya Beşiktaş e, bir gol farkla yenebilir diye düşünüyorum. Yani gol iki birlik, bir birlik bir sonuç çıkar bir maç diye düşünüyorum. Ama bu sonuçların dışında da olursa çok farklı bir maç olur bence.
Hı hı.
Bu dediğim olma ihtimali yüksek.
Hı hı.
Bunun dışına çıkarsa maç zaten baştan kopmuş olur.
Hı hı.
Çok farklı yerlere gider.
Hı hı. Şimdi Konyaspor'la karşılaşmasında Beşiktaş galip ayrıldı. Fakat ama şu, e, şu da var. Şimdi toplu oynama e, yüzdelerine bakıyorum, istatistiklere bakıyorum. Beşiktaş yüzde yirmi dokuz toplu oynama. E, Konyaspor'un yüzde yetmiş bir e, bir istatistiği var aslında. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu karşılaşmada bu şekilde olursa Beşiktaş galip ayrılabilir mi? Biraz zor gibi görünüyor ama.
Şimdi bakın, Kayserispor Beşiktaş karşılaşması erteleme maçıydı o da. dört sıfır kazandı Beşiktaş Kayseri'de.
Hı hı.
Hiç futbol oynamadan, hiçbir şekilde futbol oynamadan uzun toplarla sahayı genişleterek bir maç aldı.
Hı hı.
Çok değişik bir maçtı o maçta. İnanamadım yani, nasıl böyle futbol, nasıl bir bu kadar farklı sonuç. Ee, Konya maçı da değişik bir fantaziydi. Geride yaslanan, topu, topu rakibe veren, hiçbir oyun olmayan, yani oyunu olmayan.
Hı hı.
Bu esasında çok düşündürücü bir durum Konya maçındaki oyun.
Hı hı.
Esasında Konya'nın ayakları becerikli olmuş olsaydı dört beş gol atmamaları istem bile değildi. Yani Beşiktaş esasında e, yaralarını pansuman yapıp e, sahaya çıkıyor sanki.
Hı hı.
Yani gerçekten yaralı bir Beşiktaş var. Yani iki sıfır galip geliyorsun ama ortada hiçbir şey yok.
Hı hı.
Bunun e, bu maç öncesinde veya bu maç e, minvalinde bunu nasıl değerlendirirsin çok zor. Yani e, hiç oynamadan iki sıfır yendin. Bugün rakibin on ikinci sırada olmasına rağmen geçen hafta onlar da Eyüp'e iki sıfır yenildi.
Hı hı.
Onlar da bir arayış içerisinde. E belki bir çıkış maçı arıyorlar. Böyle maçlar tehlikelidir. Aynı Gençler Birliği karşılaşması gibi. Gençler Birliği de çıkış arıyordu. iki bir yendi Beşiktaş. Bugün Kasımpaşa kolay bir maç değil. Yani galip gelirse önümüzdeki hafta Fener karşılaşmasında, Fenerbahçe karşılaşmasında bana göre çok e, moralli bir Beşiktaş gider.
Hı hı.
Ama ben oynanmadan maçların kazanılacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Önde e, hakikaten bakıyorsun rakibe Mamadou Fall, Diabate, Ben, Ben Guenes, Kubilay gibi yani hızlı, gerçekten güçlü isimler var. Arkada da Opoku gibi, Salahi gibi defans kurgusunda e, defansı iyi e, bloke eden isimler, defans men, e, tandeminde iyi olan isimleri var. Güzel bir maç izleyeceğiz, keyifli bir maç izleyeceğiz ama Kasımpaşa'yı biz çok rahat geçeriz diyemem.
Hı hı. Hı hı.
Çok rahat geçeriz diyemem. E, kolay bir maç oynanmayacak. Yani güzel bir maç çıkacak, iyi bir futbol olacak diye düşünüyorum. İki takım da çünkü e, bir Beş, Beşiktaş tabii erteleme oynadı Konya'yla.
Hı hı.
Biraz hafif yorgunluk olabilir. Yani ilk hızlı bir Kasımpaşa izleyeceğiz. Ama e, dikkat eden, e, savunma güvenliğini bırakmaması gereken orta saha ve e, üçüncü bölge arasında iyi dinamizm kurabilen bir Beşiktaş olursa güzel bir maç çıkarır, galip gelir.
Hı hı.
Rahat galip gelir. Ama bu kurguyu saha içerisine defans, ikinci bölge, üçüncü bölge kurgusunu iyi kuramayıp dağılan, e, çıktığında geri dönemeyen Gökhan gibi, Rıdvan gibi oyuncuların çıktıkları zaman olumlu e, katkı sağlaması lazım. İyi e, çizgiler, çizgilere inip iyi ortalar yapmaları lazım. E, bunları yapar. Geride de Calo, Emirhan rakibi iyi karşılar. E, kafa toplarında e, Hava toplarında uyumlu bir e, maç çıkarırlarsa, üstü çıkarmazlarsa Mamadou Fall, Benguanes gibi oyuncular dış, dış şutlara izin vermemesi lazım Beşiktaş'ın.
Hı hı.
E, bunları yaparsa Beşiktaş istediği sonuçta sahadan ayrılır. E, hatta ummadığı şekilde rahat bir galibiyet alabilir. Ama dediğim gibi Konya maçındaki gibi şuursuz geriye yaslanmayı uygularsa e, bu işin içinden çıkamaz. Açık ve net söylüyorum.
Hı hı. Peki. Ee, her iki takıma da başarılar dileyelim o zaman. Galatasaray'a geçmek istiyorum. Onun da bu akşam önemli bir karşılaşması var. Trendyol Süper Lig'in onuncu haftasında Galatasaray evinde Göztepe'yi konuk edecek. Rams Park'ta bugün saat on yedide başlayacak karşılaşma. Galatasaray'da Wilfred Singo, İlkay Gündoğan sakatlıkları sebebiyle kadroda yer alamayacak. E, Torreira'nın da e, şu anda belirsiz kadroda yer alıp alamayacağı. E, babası kalp rahatsızlığı geçirmişti. Onun için babasının yanına gitmişti ama henüz e, belli değil kadroda olup olmayacağı. E, şu istatistiği de okumak istiyorum aslında. Süper Lig'de Galatasaray çıktığı dokuz karşılaşmada sekiz galibiyet ve bir beraberlik yaşadı. yirmi beş puan topladı ve en yakın takipçisi şu anda Trabzonspor olarak yoluna devam ediyor. Ee, öncelikle karşılaşmayı e, öncesinde nasıl değerlendiriyorsunuz? Galatasaray yenilmezlik serisini devam ettirebilir mi Göztepe karşısında?
Şimdi Göztepe ligin yanılmıyorsam beşinci sırasında.
Hı hı.
Hızlı top oynayan, gerçekten e, Türk futbolunda depla, yani üç büyük dışında bugün kim iyi futbol oynuyor diyecek olursak Samsunspor, Göztepe, e, Konya'da böyleydi son e, döneme kadar, e, Kasımpaşa, ama özellikle Göztepe iyi bir yolda e, ilerliyor.
Hı hı.
Önümüzdeki sene Avrupa Kupalarına girmek için mücadele veriyor. Beşiktaş'ı e, kendi sahalarında biliyorsunuz e, yendiler. E, rakip olarak e, büyük takımlara karşı ters olan bir ekip en azından esasında. Galatasaray Avrupa macerasında Şampiyonlar Ligi'nde Bodo Glimt üç sıfır yenerek moral motivasyon açısından üst seviyeye taşıdı kendini.
Hı hı.
Fakat e, tabii Avrupa maçları sonrası takımlarımız e, fiziki olarak yıpranıyor. Galatasaray'da bu yıpranmadan e, ister istemez e, payını alacaktır. Biraz olsun bir yorgunluk e, esameleri göreceğimiz bir karşılaşma.
Hı hı. Hı hı. Bölmeyeyim ama çok kısa üç bir olarak düzeltelim o karşılaşmayı.
Sanchez, Abdül
E, yanlış bilgi vermeyelim. E, Bodo, e, Galatasaray Bodo Glimt maçını üç bir olarak düzeltelim.
hangi maçı? E tamam, özür dilerim. üç üç doğru, üç bir. üç bir. Evet, üç bir yendi.
Hı hı.
Ee, iyi bir skorla yendi rakibi. Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda seviye atladı bana göre. Hem Liverpool hem arkasından da Bodo Glimt karşılaşmaları Galatasaray'ın moral motivasyon olarak üst seviyeye çıkmasını sağladı. Bu maçta Sanchez'ten Abdülkerim'i e, defansta oynatacaktır tandemde.
Hı hı.
Bu iki oyuncu çünkü sonuçta Singo'nun yokluğunda e, burada bu ikiliyi düşüneceğini düşünüyorum. Ön tarafta <clears throat> Torreira'nın yerine Sara'yı, Gabriel Sara, Lemina ikilisiyle dört iki düzenini bozmaz büyük ihtimalle e, Okan Buruk Hoca.
Hı hı.
Osimhen'le, Osimhen diye düşünüyor ama bana göre belki bu maçta Icardi ile yine başlayabilir. Bilemiyorum. Yani Icardi'de problem yok.
Hı hı.
Icardi'yi de ön tarafta tepede oynatır büyük ihtimalle. Kolay bir maç değil. Çünkü rakip üstüne devamlı gelecek bir rakip. Diğer karşılaşmalarda olduğu gibi yaz, işte orta sahada e, mücadele eden Galatasaray'ın orta sahasıyla e, savaştan çıkamayan takımlar hep mağlup oluyor, e, berabere kalıyor veya en iyi sonuç beraberlik olarak çıkıyor sahadan. Ama bu maç e, o maç değil. Yani Göztepe Galatasaray'a puan almaya gelecektir bana göre.
Hı hı.
Ben e, bugün bir beraberlik çıkacağını düşünüyorum bu sahadan.
Hı hı.
Yani bir gollü beraberlikle Galatasaray'da sahadan ayrılırsa Galatasaray için de Göztepe için de doğru sonuç olur gibi geliyor bana.
Hı hı.
Yani Göztepe'yi öyle elinin e, tersinle itemezsin. Bana göre Göztepe orada futbol olarak alacağını alır. E, Olaytan gibi, Juan, e, Juan gibi, Anderson gibi, Çerni, e, Çerni, Helion, Helion gibi e, iyi oyuncuları var ellerinde e, Göztepe'nin.
Hı hı.
Özellikle Olaytan e, orta sahada e, topla e, topla gidişi, top sürüşü, e, sprinti iyi olan bir oyuncu. E, Galatasaray'ın bugün özellikle orta sahada Torreira'nın da olmadığını düşünürseniz bence Olaytan bugün sahada orta sahanın star ismi olur e, maçta. Yani bütün maçın genel anlamda e, oyun kurgusunu başlatan istasyon oyuncusu olur e, Göztepe'nin ve ileride de e, Juan'a, Anderson'a e, bence e, olumlu e, dokunuşlar yapar, final pasları verir.
Hı hı. Hı hı.
E, Göztepe gol ve goller bulabilir. Bak açık ve net. Ama benim gönlümden geçen sonuç e, beraberlik.
Hı hı.
Barış Alper'in formsuzluğu, Barış Alper'in fiziki düşüşü, beyinsel olarak, mental olarak huzurlu olmayışı Galatasaray'a sol tarafta e, maalesef e, olumsuz etki yaratacaktır.
Hı hı.
E, ön tarafa çabuk giden bir Galatasaray var.
Hı hı.
Orada Yunus Akgün'ü gene kullanır Galatasaray. Ondan e, ve e, Sané ile de, Sané'nin de son maçlardaki çıkışı Galatasaray'a bayağı büyük bir fayda getirir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki Alper Bey, çok teşekkür ediyorum. Yayın süremizin sonuna geldik. Ee, tekrardan yayınımıza katıldığınız için çok sağ olun. Başka programlarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.